Merhaba arkadaşlar. Bugün de size metal kesicileri bir tanıtayım dedim. Genelleme, marka model için tanıtmıyorum. Bunlar yüz on beşlik, yüz seksenlik, iki yüz otuzluk bir de iki yüz elli beşlik çaplarda bulunur. Sizin genelde kullanacağınız şu küçük makineler için yüz on beş gruptur. Bu metal kesiciler genelde şöyle biraz daha kalındır. Bunların, e, erimesi biraz zordur. Ama şu tarz yüz inoxlar var. Hem incedir, daha çabuk erir ama daha rahat metali bundan kesim yapabilirsiniz. Bunların farklı ebatları var. Şuna dikkat edin. Bu tarzlar genelde mermerdir. Burada mermer diye de yazar. Bu da metalleri taşlamada kullanılan taşlamadır. Bunun da yine aynı bu şekilde ebatları mevcuttur. Inoxların da yine ebatları mevcuttur. Genelde şu anda çokça millet inox kullanır. Inox biraz daha hızlı seri kesim yapar ama çabucak kendisi de yok olur, erir. Bunlar marka model için değil de bu şekilde metal kesicileri size bir tanıtayım dedim. Bu şekilde.